Sen beni boşluklara, geçmişi yaraladım, kendimi karaları, kapanmaz yaraları, nasıl uyanamadım, ah sen beni boşluklara.
Evet, minik kadın K1 1000 metre final yarışı az sonra başlayacak.
Hoş geldiniz. Abi iyi misiniz?
İyiyiz, Allah'a çok şükür.
Güle güle oturun.
Evet, çok güzel bir eser kazandırdınız. Evet, çok güzel olmuş.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi selamlıyoruz. Selam söyleyin başkanımıza. Sizler de iyisiniz değil mi?
İyiyiz, iyiyiz. Yarışmaya Mudanya'da.
Mudanyalı var mı burada? Yok galiba. Ben varım. Sen var, tamam. İyi mi?
Sayın Bakanım buradayız efendim, müsaadenizle.
Evet. Türkiye Kano Federasyonu Başkanımız Sayın Alper.
Burayı sıfırdan bir tesis kurarak ordumuza, Türkiye'ye, dünyaya hediye ettik. Bu parkurda şimdi görüyorsunuz kanolar yarış yapıyorlar. Büyük bir çekişme var. Çok güzel bir Rekabet var. Dolayısıyla bu örnek tesiste çok değişik sporlar yapılabiliyor. Bugün de 13 ilde 28 kulübün 197 sporcu katıldı. Aynı zamanda bir kamping sahası burası. Ve buradaki karavanlarla da çok iyi bir zenginliği hizmete sokuyoruz. Dolayısıyla hem atletizm hem durgun su sporları hem de turizmle ilgili iç içe, gastronomiyle de iç içe bir çalışma yapıyoruz. Burası dolayısıyla spor, turizm ve doğal güzellikler bir arada sergilenen bir tesis oldu burası. Hayırlı olsun diyorum. Temiz havada, denizde iç içe görüyorsunuz. Pırıl pırıl gençler ve 13 ilden geldiler. Biraz önce kupalarını dağıttık. Resmi açılışı daha sonra yapacağız. Ve şimdi şu anda gördüğünüz gibi 197 sporcu denizde haşır neşir olarak geleceğin şampiyonlarını oluşturuyorlar. İnşallah Türkiye'mize dünya şampiyonları da çıkarlar diye ümit ediyoruz.
Bakanımızın ortaya koyduğu vizyonla bugün burada ilk yarışımızı gerçekleştiriyoruz.
Estağfurullah.
Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Burada güzel bir katılım var. Ben tüm katılımcılar adına, federasyonumuz adına, camiamız adına Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyorum.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Kıyasladığımız zaman Kano Parkı nasıl değerlendiriyorsunuz Ordu'yu?
Diğer illerle kıyaslanacak bir durum yok. Türkiye'de tek bir parkur. Hem parkur hem kayıkhane, sosyal donatı alanlar anlamında Türkiye'de şu anda tek bir parkur.
Estağfurullah.
Ya şehrin merkezinde, şehrin içinde ulaşılabilir, en ulaşılabilir bir parkur şu anda Ordu'da.
Çok çok teşekkür ederim.
Şöyle abi, şöyle. Şöyle abi.
Sayın Bakan burayı ihya etti. Doğukan.
Merve. Telefon çantamın
Gelelim araya da. Mustafa.